Herkese yeniden merhaba. Güneşli bir Houston gününden hepinizi selamlıyorum. Şu anda neredeyiz abi?
Merhaba. Greenway.
Hayır, Grady Park'tayız. <laughs> İlk defa geliyorsun.
Evet, ilk defa geliyorum.
Süper. Ya biz ara sıra geliyorduk buraya, özellikle yazın. E burada genelde işte çocuklar e, oynuyor. Aileleriyle beraber gelinen güvenli bir park. Her türlü insan var. Mesela arkadaki abimiz şu an çocuklarını oynatıyor. E, tam videoya başlayacaktık. Geldiler arkaya. Yani sanki sabote etmek için bilerek yapıyor gibiler ama neyse, saygı gösterelim. Amerika'dayız. Şimdi konumuz ne abi?
Amerika'nın iyi yönleri ve kötü yönleri.
Kötü yönleri, süper. Şimdi buraya geldik. Ben sekiz aydır buradayım. Vedat abi de yaklaşık üç aydır burada. Yani gözlemlerimizi size, size söyleyeceğiz. Yani iyi yönlerine buranın, kötü yönlerine. Yani devlet sistemi olur, toplum sistemi olur, ahlak sistemi olur, din olur, yemekler olur, işte iklimi olur vesaire vesaire. Yani ta-, toplu taşıma olur. Hepsinden bahsedeceğiz. Çok Yani bunun üstünde saatlerce de konuşabiliriz. O şekilde size hap bilgi vermeye çalışacağız. Evet abi, buraya geldin, ne hissediyorsun? Yani iyi yönleri ne Amerika'nın? Mutlu musun öncelikle? Yani keyfin yerinde mi?
Ee, keyfim yerinde tabii ki. Yani e, bir aksaklık, bir hani kötü durum, olası bir durum yok. Yani mutluluk konusunda iyi gidiyor şimdi diyelim.
Okey.
İyiyiz yani.
Ya keyfin yerinde, sağlığın yerinde.
Keyfim yerinde tabii ki. En başta tabii ki sağlık.
Evet.
Sağlığımız iyi şükür. Bir yaramazlık yok. Evet.
Peki şöyle bir şey sorayım. Şu an sigortan yok mesela. E, sağlığın gitse nereden ilaç alıyorsun buradan?
Evet. Evet.
Biliyor musun?
Ee, Şimdi evet market özellikle zaten hani direkt eczaneler e, bu konuda sadece tek bir yer değil birçok yerde ilaç vesaire satılıyor marketlerde.
Evet.
Yani her markette büyük markette var diyebilirim böyle alanlar zaten.
Yani Amerika'da marketlerden ilaç alabiliyorsunuz.
Tabii ki. Aynen.
Eczaneye gitmenize gerek yok veya bir yani antibiyotik değilse veya çok ciddi psikolojik ilaçlar değilse doktora gitmenize gerek yok. Bu şekilde, e, yapabiliyorsunuz.
Evet, sağlık sigortası konusunda da zaten şeyler de var. Ee, hani sonuçta burada bir çalışmıyorum ama hani e, Medicaid diye bir sağlık sigortası şeyi var. Ya aslında ben bir başvuruyu yaptım.
Hı.
Ee, henüz net değil, belli değil durum. Hani belki ondan faydalanabilirim. Hani bir yerde çalış.
Yani Green Card'da olduğun için devletten.
Evet, Green Card'da olduğum için aynen aynen yararlanabiliyorum onlardan. Tabii ki oradan bir hani bir sonraki senenin maddi gelirine bakıp hani şu kadar kazanacağım deyip hani şey başvuruda bulunuyorsun.
Hı hı.
Ona uygunsan zaten hani e, sana ya plan öneriyor uygun değilse o plandan faydalanıyorsun ya da hani o devlet imkanından yararlanabiliyorsun.
Evet. Güzel. Çok güzel abi.
Yani böyle bir şeyin var. Sigortan olsa da olmasa da ilaç alabiliyorsun yani kısacası.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen, aynen.
Süper. Bu Amerika'nın bir yandan artı yönü diyebiliriz. Ama tabii insanlar kendinin doktoru burada. Yani çok fazla gıda takviyesi kullanma ihtimal şeyi var, imkanı var.
Tabii dikkat etmek gerekiyor. Evet. Çok çok. Hazır gıda <chuckles> biraz fazla olduğu için burada da.
Hı hı. İnsanlar çok fazla cips yiyorlar, çok fazla böyle atıştırmalık yiyorlar burada. Yani o yüzden her şey hızlı diyebiliriz. Okey. Bu bir yandan artı eksi size kalmış.
Evet, aynen.
Şimdi sağlık sistemi burada çok pahalı. Bu olumsuz yönü.
Maalesef öyleymiş. Evet.
Yani sağlık kısmına girersek ve şöyle bir şey var. Burada mesela sağlık ocağı sistemi yok. Burada bir sürü özel hastane var, devlet hastanesi de var. Tamam. Yani sağlık sigortanızın kapsamına göre değişiyor. Full kapsamlı sağlık sigortasında bile yine böyle ufak tefek ücretler çıkabiliyor size. Diyor ki tamam bu kapsamlı ama diyor tam değil diyor mesela böyle. Yani duruma göre değişir.
Evet. Biraz pazarlık olayı falan de dönüyormuş zaten.
<laughs> Evet.
Hastaneler, kurumlarda falan.
Çok acayip.
O da bana garip gelmişti. Yani aslında hani bizde tamam pazarlık çoktur ama yani hastanelerde falan aslında bizde ben öyle bilirim fiyatı neyse odur yani.
Doğru. Şey duymuştum mesela. Trafik kazası geçirmiş birisi.
Hı hı.
Oraya yatırmışlar hastaneye. Hastanede kalmış bir hafta on gün. Bu arada buramı sinek ısırdı, kaşınıyor.
Evet, şu an gördüm aynen.
Şişti değil mi?
Aynen.
Keşke yanımıza şey alsaydık. Neyse.
<chuckles>
Ee, bir hafta on gün kalmış. İşte otuz bin dolar masraf çıkmış çocukta. Sonra hastaneden bir şekilde pazarlıkla bunu indirmişler. on beş bin dolar, yirmi bin dolar gibi bir paraya.
Hı hı.
Öyle çıkmış.
Doğru evet. Duymuştum ben birkaç videoda izlemiştim böyle hatta.
Hı hı. Abi çok şiştim ya.
Birazcık var Samet.
Hadi ya.
Aynen.
Tüh. Yaklaşıyorum. Bak daha yeni oldu bak. Şuraya. Ya buradaki sinekler de bir acayip.
Sineği böceği çok.
Sineği böceği çok.
<chuckles> Houston için söylüyorum aynen.
Evet, Houston'ın sineği böceği çok işte bak. Sıcağı sıcağına tam video konusu.
Aynen.
on numara yerdeyiz ama geliyor bizi sinek ısırıyor yani. Şu an ocağın kaçı?
Ya tabii. Evet.
Üçü mü? Dördü mü bugün?
Bugün üçü.
Üçü. yirmi dört derece, yirmi beş derece. Hala sinek böcek. Bak şurayı da ısırmış. Sende yok mu ya?
Şu an bana da bir şey geldi ama.
Bana mı geliyor sadece? Ya videoyu kısa keselim.
<chuckles>
Tamam abi. Yani bu şekilde. Yani pazarlık dönüyor. Amerika'da pazarlık her yerde var.
Var evet.
İşe girerken bak, işe girerken, araba alırken, galeriye giderken, işte ee, her yerde çekinmeyin.
Yok değil.
Yani biraz yırtık olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bayağı böyle tiyatro oynamanız gerekiyor. Yalancı olmanız gerekiyor. Bu şekilde.
O kadar da demeyelim.
Ya öyle abi, onlar da öyle şimdi. Gerçekten böyle bir kültür. Amerikan kültüründe pazarlık var. Yani Kayseri pazarlığından daha şey yani.
Var var.
Sağlam diyebiliriz. Bunu da koyduk.
Sen daha çok yapmışsın da ben daha henüz gelmedim o pazarlıklara.
Ya bir iki kere denk geldi. Biz daha çok şey değil. Yani o kadar işin içine girmedik ama gördük yani o şeyi, pazarlık muhabbetini diyebilirim.
Onun dışında eee, yollar çok büyük, arabalar çok büyük.
Evet, o konuda aslında şey hani Houston tamamen yani araçlara hani uygun gelişmiş bir şehir diyebilirim. Yani hani araçlar üzerine kurulmuş tamamen her yere gittiğinizde yani e, ne diyeyim şahsi aracıyla gidiyor insanlar.
Şahsi aracınızla.
Onun için hani bir park sorunu yok ve hani e, mağazaları tamamen onlara uygun kurmuşlar. Kocaman bir otopark ve yanında mağazalar var.
Doğru.
Yani insanlar rahatlıkla girip çıkıp alış.
Evlerin otoparkları var.
Evet evet aynen.
Hepsinin fazla fazla.
Yani o sorun yani sıfır diyebilirim burası için.
Yani bireysel hayat çok yaygın.
Hı hı.
O yüzden arabada çok vakit geçiriliyor. E, yollar çok kötü.
Evet, kötü.
Houston için konuşabiliriz. Ama biz tabii ki Amerika olarak bakacağız. Amerika'da genel olarak bir araba kültürü var.
Hı hı.
Toplu taşım kültürü çok az. Yani eyaletlerin sadece belli bölgelerinde, merkezlerinde toplu taşım yaygın. O da tüm eyaletlerde değil. Bu şekilde araba şart. Bu artı eksi olarak değerlendirebilirsiniz.
Evet ya, İnsanlar zaten alışverişe işte bir yemeğe bile aracından inmiyor. Bankamatiğe gidiyor, bankamatik için aracından inmiyor.
Hı hı.
Her şey araçtan yürüyor yani.
Evet. Camdan çıkartıyorsunuz kartı, takıyorsunuz bankamatiğe.
Evet, aynen.
Öyle drive-thru denilen şeyler var.
True, true, aynen.
Cepler var. Arabadan inmeden para çekiyorsunuz. Arabadan inmeden sipariş veriyorsunuz.
Eczaneden işte az önce sağlıkta konuştuğumuz zaman.
İlaç alıyorsunuz arabadan inmeden. Böyle camdan söylüyorsunuz. Benim boğazım ağrıyor diyorsunuz. Bana bir şey ver. Tamam diyor filan. Gibi. Bunun dışında e, çok hızlı bir fast food kültürü var. Çok hızlı yemeğe ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Ama eksi yanı olarak da evlere sipariş çok yavaş ve çok pahalı. Yani bizdeki gibi motokuryeler yok. Yaygın değil. E, Domino's Pizza var mesela, arabayla dağıtıyor. Niye? Araba üç bin, dört bin dolar, beş bin dolar. Yani niye daha hızlı bir şekilde, daha güvenli bir şekilde pizza dağıtabiliyor? Ama ekstra para alıyor bunun üstüne.
Evet.
Ya bu sistem yaygın değil. Kendiniz gidip alıyorsunuz. Burada pick-up kültürü var. İnternetten söylüyorsunuz veya uygulamadan sipariş veriyorsunuz. Gidip kendiniz alıyorsunuz. Otoparçası olur, e, yemek olur, işte kıyafet olur. Kıyafet düşünün. Ya pick-up'ta bekliyorsunuz. Size ya pick-up diye bir yer var. Otopark yeri. Sizin kapınıza kadar, camınıza kadar getiriyorlar. Gösteriyorsunuz kimliğinizi veya faturanızı. Tak, veriyorlar size gibi.
Evet.
Bu kültür var mesela.
Hı hı.
Her şey hızlı, pratik. Bunun dışında söylemek istediğim bir şey var mı abi aklına gelen?
Hmm, düşünüyorum şu anda. Ya bir şey evet, aslında benim dikkatimi çekti. Bir de e, hani e, bu resmi işlerde daha doğrusu hani bizdeki dijital olay biraz burada evrak üzerine yürüyor.
Evet.
Yani her şey postayla geliyor <laughs> diyebilirim yani neredeyse. Yani e, bir şeyi doğrulamak için bile posta gönderiyorlar. İşte banka zaten öyle.
Evet.
Ya e, şeyler mesela bir firma atıyorum broşürünü rahatlıkla hani senin posta kutuna koyabiliyor.
Hı hı. Koyabiliyor. Çok fazla
Yani biraz hani serbest o konuda. Yani onu çok anlamış değilim ben.
ya bilginin yayılması çok serbest.
Hı hı.
Mesela bir yere telefon numaranı verdin ya, ertesi gün on tane farklı yerden numara geliyor. Bak yani öyle bir şey var, çok acayip.
<laughs> Evet evet aynen.
Her şey açık kaynak. Yani bir kısıtlama yok, gizlilik yok yani bu konuda. Devlet işlerinden bahsettim. Bu kesinlikle doğru bir tespit. Bizdeki devlet sistemi çok çok daha yaygın. Zaten hani Türkiye yani yüz yıldan ibaret bir ülke değil.
Hı, tabii.
Türkiye'nin bin yılı olan bir devlet sistemi, devlet kültürü var. O yüzden mesela e-devlet sistemi de bizde çok gelişmiş.
Tabii ki ben bir dün mü oku, dün ya da bugün duydum. Yani yaklaşık yedi bin hizmet olduğunu duydum e-Devlet üzerinde.
Evet.
İşte belediyecilikten hani devletin resmi kurumlarından her şey var açıkçası. Ben de çoğu işimi rahatlıkla hallediyordum yani e-Devlet üzerinden çoğu şeyi.
Hı hı.
Ee, Yani burada bilmiyorum o hani belki sistemi görmedim ama yani öyle bir şey duymadım da hani şuraya gir bütün işini hallet daha görmedim yani.
Burada yok.
Yani belki bilmediğim bir alanı vardır diyeceğim ama şu an için görmedim.
Babam online bir ders alıyordu. Online eğitim alıyordu. Orada e-devletle ilgili bir konu ünite vardı. Ondan duyduğum kadarıyla, hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Yani dünyada birkaç ülkede varmış. Yani iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar ve en gelişmiş sistem de Türkiye'deymiş şu anda E-Devlet sistemi.
Ya ben de açıkçası olabil yani olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten dediğim gibi çoğu işimi e-devletten rahatlıkla halledebiliyordum.
Evet. Tabii.
Yani hani e, geçmişe bakabiliyordum bu hizmet dökümünden vesaire. Yani e, şu an için o konuda bence Amerika çok iyi de- diyemeyeceğim yani.
Hiç iyi, hiç iyi değil abi, açıkça söyleyebiliriz.
Aynen.
Bunun dışında alım gücü çok yüksek. Bunu zaten bunu biliyoruz. Alım gücü çok yüksek.
E, tabii ki o konuda.
Özgürlük çok yüksek. Çeşitlilik var. Marjinallik var. Ee, bir yerden bir yere gitmek için uçak bileti almak Amerika içerisinde çok uygun.
Tabii ki o aynen.
Çok hızlı iş bulabiliyorsunuz. Büyük evlerde oturabiliyorsunuz. Büyük menüler yiyebiliyorsunuz. Kıyafet çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Gibi gibi gibi. Yani bunu zaten hep herkes biliyor. Teknoloji ucuz. Bunu herkes biliyor. Bunlar iyi yanları. Hepimizin bildiği.
Yani onları söylemeye gerek yok yani aynen.
Yani değil, hızlıca değindim.
Evet, evet.
<laughs> Onun dışında hani kötü diyebileceğimiz bir şey mesela. Ben söyleyeyim. Burada hani aile kültürü çok farklı. Aile kurma, işte aile içindeki ebeveynlerin düşkünlük sistemi daha farklı Türk kültürüne göre.
Hı hı,
Biraz daha özgür bırakılıyor. Bu aslında bir yandan artı ama bir yandan da eksi yanı şu. Çocuk e, şey olmuyor, fazla bağımsız yetişiyor.
hı hı.
Onu görüyorsun, gözünde görüyorsun o çocuktaki özgüveni. Çok fazla bağımsız yetiştiği için eğer ki çevresi kötüyse kötü alışkanlıklara çok erken yaşta başlayabiliyor.
Ve daha kendini bulma aşamasındayken yanlış bir yolda çizebiliyor.
Ya o konuda katılıyorum sana.
Aile koruması biraz daha düşük.
Evet.
Ya bu tamamen şeye açık bir şey. Yoruma açık bir şey. Yani bunu iyi de diyebilirsiniz. Ben negatif demiyorum, pozitif de demiyorum. Nötr bir yorum yapıyorum. Ee, böyle bir tespit, iyi ya da kötü kısmına koymayacağım. Farklı olduğunu söylüyorum sadece.
Yok, katılıyorum sana aynen. Biraz farklı tabii ki hani kültür mesela biz de alışalım diyoruz ama yani tabii ki yani özümüz neyse biz öyle devam ediyoruz sonuçta bazı alışkanlıklar ama yani bakıyoruz pek de bize yakın gelmiyor yani.
Evet. E, tabii.
<laughs> Öyle.
Evet, yakın gelmesi mümkün değil abi zaten. Ya zaten Amerika'nın şeyi şu. Amerikan kültürü dediğin ortak bir kültür var. Ortak bir çerçeve var. Onun çevresinde herkes kendi kültürünü yine yaşıyor. Yani örnek veriyorum. Şimdi burada bağıra bağıra şey yaparsan böyle bir bakarlar yani. Veya burada bir taşkınlık çıkartmayacaksın. Burada mangal yapmayacaksın mesela bu parkta.
Tabii ki kurallara uyacaksın yani sonuçta.
Ya da ne bileyim, örnek veriyorum. Burada çıkartıp tuvaletini yapmayacaksın. Yani şurada hoş değil yani. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Kimse de yapmasın zaten.
E, ya- yaparsan bir tuhaf bakarlar. Mangal yaparsan. Burada mesela sigara içersen bir tuhaf bakarlar. Niye? Burası çocuk parkı. Burada dışarıda açık alanda alkol tüketirsen bir tuhaf garip bakarlar. Hoş değil. E git mekanda iç. Burada ot içersen bir garip bakarlar. Niye? Burası çocuk parkı. Legal değil gerçi. İllegal. Ama dışarıda herkes içiyor yani. Ama burada içmeyeceksin.
İşte orası da zaten hani bir e, kötü olayı da o madde kullanımı.
Hı hı. Evet, bu da kötü <laughs> şeyine girersek.
Yani e, gerçekten e, yani açıkçası biliyorsun belki yani duydun mu? New York'ta hatta e, serbest o, bir satış kısmı falan da yani alenen hani satışı serbest bırakıldığını duymuştum.
Evet. Hı hı. Doğrudur.
Yani e, o bence kötü yanlarından bir tanesi. Yani her yerde buna kolay ulaşılır olması.
Şimdi kötü diyoruz, insanların özgürlüğü diye- diyerek bunu meclisten onaylıyorlar.
Evet.
İşte iyi kötü herkese göre değişiyor.
Aynen. Kimi tabii ki. Tabii ki. Orası da değişiyor.
Evet, bir şey var abi. Artı silah kullanımı mesela. Yani silah işte kötü bir şey vesaire. Ama şimdi daha bu geçen burada işte bir olay olmuş.
Hı hı.
Şimdi burada silahın olsa mesela nefsi müdafaa yapabilirsin. Burada çok fazla olay oluyor. Ama olaya müdahale burada çok hızlı. Bu mesela kötü yanı, Amerika'da çok fazla olay oluyor.
Evet.
Ama sen görmüyorsun. Niye? Çünkü çok büyük coğrafya. Nasıl göreceksin? E tamam, burada burada bak, apartman var mı burada? Bu sokakta olmuş mesela. Şu an geçen gün şu sokak hattında, bu çok uzun bir şey.
Hı hı.
Bu cadde hattında bir silahlı saldırı mı olmuş abi?
Evet, rastgele ateş.
Havaya ateş etmiş bir lavuk.
Aynen.
<laughs> Polis hemen müdahale ediyor. Çünkü bir uygulama var.
O uygulamaya birisi bir ses duyduğu anda hemen bir bildiri giriyor. Buranın bekçileri de o bildirime hani ulaşmak için hemen hızlıca trafik kurallarına asla uymadan, <laughs> tamam mı?
Hı hı hı.
Çakarları yakıyor, kornaya basa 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 hemen buraya geliyor.
Evet.
Hemen müdahale ediyor. Bir sürü mahalle bekçisi var. Patrol diye geçen. Öyle diyelim.
Bir trafik kazasına bile değil mi?
Hı hı.
Bir itfaiye, bir işte polis mutlaka geliyor diye biliyorum.
İtfaiye. Tabii. Hem de nasıl geliyor? Yani böyle ne oluyor, savaş mı çıktı dersin. Bir sinyalleri açıyor, bir basıyor filan böyle vesaire.
Yani hani öyle büyük kaza da değil. Küçük bir kaza olsa bile herhalde geliyor bildirilince.
Geliyor. Çünkü araç patlayabilir. Hani bakıyor vesaire.
Yani ona geliyor.
Ya burada bir şeylere müdahale çok hızlı ve sert.
Evet.
İyi kötü bak. Yani bence iyi bir şey. Sert olsun, hızlı olsun. Yani tehlike arz ediyorsa gerekirse o kişi vursun yani. Veya sert müdahale etsin gibi. Ama tabii ırkçılık görmedim, duymadım şu an.
Yok. Ben de görmedim açıkçası.
Yani yaşamadım.
Öyle bir durum yaşamadık yani.
Yani işte Amerika'nın farklı yanlarından bir tanesi bu da. Bunun dışında mesela çocuklar burada çok rahat ve güvende büyüyorlar. Çünkü oyun alanları var. E tamam bir sürü araba var ama büyük bir alan da oluşturulmuş.
Ya, coğrafyada evet.
Yaşadıkları evlerin bahçeleri var mesela.
Hı hı.
Çok rahat büyüyorlar.
Ya oyun alanları açıkçası gerçekten hani e, büyük ve hani rahatlıkla yani güvende oynayabilecekleri alanlar var bahçelerinde.
Hı hı. Evet.
Yani açıkçası bizim metropollerde biraz o zor. <laughs>
Değil mi? Arabalardan artık hani çocuklar hani oğlum kızım dur işte araba çarpar, dur araba geliyor filan.
Evet. Ya otoparkta oynuyordu bizim çocuklar mesela orada yani. Yani,
Değil mi? Böyle bir şey, bir diyalog duymadım ben burada. Oğlum kızım dur koşma, dur dur düşeceksin filan.
evet.
Böyle bir şey yok. Hani ya da işte dur araba geliyor. Hiç böyle bir şey duymadım. Çünkü sokakta oynamıyorlar ki.
Kendi alanlarında evet.
Kendi alanlarında oynuyorlar.
Güzel bir şey yani o konuda özgür oynamak hani dur sus hani gitme yapma demekten yani çocuklar rahat rahat oynuyorlar yani.
Hı hı. Daha iyi. Tabii. Bir de her dilden, her ırktan, her dinden insan burada beraber çoluk çocuk işte veya okulda veya iş yerinde her ırktan burada takılabiliyor ya.
Hı hı. Evet. Ya o konuda aynen yani şey bakılmıyor. Dediğimiz gibi bir ırkçılık konusu söz değil yani söz konusu değil. Yani şey e, dediğim gibi her ülkeden hani her milletten insan var. Yani bayağı Houston özellikle bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani göçmen nüfusu daha fazla evet.
Evet. Her yerde aslında. Her yerde aslında abi. Bunun dışında mesela şöyle bir şey var. Irkçılık varsa da bazı konularda haklı ırkçılık olabilir. Belli bir mensubun, belli bir e, grubun kişisi veya partizanı veya bununla ilgili e, nasıl bir cümle kuralım? Yanlış bir cümle kurmak istemiyorum. O grubun güruhu bir taşkınlık yaptığı zaman, kötü bir şey yaptığı zaman polis yani onları bildiği için, bir sonraki adımını tahmin edebileceği için nefsi müdafaa veya e, toplumu o sıkıntıdan korumak adına sert müdahalede bulunabiliyor, yaralayabiliyor veya öldürebiliyor. Bazen haklı görülebilir bu tavırlar. Çünkü buradaki polis çok güçlü hak olarak.
Ya biraz dediğin gibi şey hani e, o hakkı fazla tanıdıklarından herhalde.
Evet, ama öyle olmalı abi.
İyi mi?
Öyle olmalı diye düşünüyorum. Ya bir polisin bir gücü olması lazım veya kolluk kuvvetlerinin bir gücü olması lazım. Öyle olmazsa insanlar gevşek gevşek suç işler. Amerika'da suç çok fazla. Niye? Çok fazla özgürlük olduğu için. Özgürlük olmasın mı? Olsun. E, olursa bunun karşılığında ne olacak? Onun bir karşı gücü olması lazım. O güç de nasıl sağlanacak? Yüksek etkiyle sağlanması lazım. Tam olarak işte devlet sistemi de böyle olur. Bu bencesi tabii ki. Karşı çıkıyorsanız yazabilirsiniz.
Tabii ki bence aynen. Ya orantılı olması her şeyin işte hani suçun da işte hani e, cezanın da her şeyin orantılı olmasında faydalı e, bence yani.
Evet. Ya yumuşak güç olduğu kadar sert güç de bazen gerekiyor. Ya tabii ki haksızlık karşısında yapılan ekstra büyük müdahalelere herkes karşı. Biz de karşıyız. Ama şu an buradaki huzurun sağlanmasının bence e, yegane şeyi bu.
Tabii biraz güç gösterisi lazım o konuda canım yani hani.
Güç gösterisi. Evet. Ha bir de şundan bahsedelim mesela. E, Texas'ta insanlar biraz daha rahat yaşıyorlar. Mesela polis ot içiliyor, o ota karışmıyor mesela. Polisin gözü önünde ot içiyorlar. Karışmıyor. Burada mesela yasal değil. Veya burada otobanda altmışı geçemezsin. altmış mili geçemezsin. Kilometre değil, altmış mil. Bunu geçemezsin. Ama insanlar genelde yetmiş seksenle gidiyor. yetmişle gidiyordum ben mesela. yetmiş yetmiş beşle gidiyordum. Yanımdan polis seksen seksen beşle geçti gitti mesela. <laughs> Gibi. Polisin yanından doksan yüzle geçen gördüm yani. <laughs> O hızla giderken. E, polis demiyor ki çekerler açıp çek sağa demiyor. E, polis ya da işinde dalgasında yani. Daha önemli şeyler var. Yol dümdüz gidiyorsun zaten. O da biliyor. Çok saçma. altmış ne abi yani? altmış ne?
Ne yapıyorsun hani? beş şerit yol yapmışsın.
Çok az yani. <laughs> Aynen.
<laughs> Öyle şeyler var abi. Yani devletin içerisinde belli bir alt sınır var ki herkes bunun saçma olduğunu biliyor.
Hı hı.
Ama üst sınır koyarsan, arttırırsan insanların onu aşacağı için tehlike arz edeceğini de biliyorlar. O yüzden alt sınır koyuyorlar. Belli memurlar da bunu tolere ediyor. İdare ediyor yani.
Doğru.
Bu aslında her yerde öyle değil mi abi? Türkiye'de de öyle.
Ha, tabii ki tabii ki öyle Türkiye'de.
Dünyada da böyle.
Ya tolere edilen çok şey var tabii ki burası için, Türkiye için de aynı. Yani dediğin gibi kurallar var ama hani <laughs> derler ya kuralları hani geçiyorsun artık karşındakine kalmış işte polistir vesaire. Ama burada küçük bir şey yapsan belki polis seni durdurabilir de yani hani o da var yani.
Evet. Belli noktalarda.
Yani be- belli noktalarda aynen.
Kilit noktalarda veya böyle maganda gibi böyle makas atarsan durdurur seni.
Hı hı.
Veya işte ters yöne girersen durdurur. Farın yanmıyordur. Farın farklı renktir.
Tabii ki.
İşte çakar koymuşsundur. Polis çakarı gibi. İşte böyle değişik modifiyeler yapmışsındır. Durdurur. Egzoz takmışsındır. Durdurur diye düşünüyorum yani. Türkiye'de de öyle. Ee,
Burada yine biraz herhalde modifiye serbest de yine bize göre. <laughs>
evet bir de araba görmüştüm. Böyle değişik modifiye yapmış.
Evet.
Hatta story'de atmıştım bununla ilgili. Yanlara böyle şey yapmış. Demir koymuş jantlara.
Jantlarda.
Var var ama tam şeyi bilmiyorum. Yasal sınırını bilmiyorum açıkçası. Emin değilim. Bunun dışında var mı aklına gelen bir şey? Söylemek istediğin.
Hmm, şu an gelmiyor açıkçası.
Amerika'nın böyle kötü yönleri.
Yani hani benim çok da olmadığı için vaktim üç ay o yeni olacak yani. Yani çok fazla öyle takıldığım bir noktada yok.
Benim aklıma geldi. İş ararken çok fazla scam, dolandırıcılık şeyi, maili gelebiliyor.
Var mı senin? Evet onu duymuştum aynen. Aynen onu duymuştum. Hı.
Aa, şöyle bir şey var bir de. Kredi skoru sistemi.
Ha evet.
Kredi skorunuz olmazsa, yüksek olmazsa böyle kredi kartına başvuramıyorsunuz.
Doğru.
Mesela burada Amerika'da insanlar kredi kartıyla yaşamıyorlar. Burada kredi çekip mesela arabayı kredi çekiyor, taksitle alıyor.
Hı hı.
Telefonu taksitle alıyor gibi. Onun dışında evi taksitle alıyor, kredi çıkartıyor. Ama Türkiye'de mesela nasıl? İnsanlar kredi kartlarını dolduruyor. on bin T L kredi kartı limiti var. on binini kullanıyor mesela. Burada mesela kredi kartının on bin dolar limiti olsun.
Evet.
on binini kullan, kredi notun düşer.
Skorun düşüyor evet.
Kredi notunun düşmesi demek korkunç bir şey demek burada.
Hı hı.
Yani vatandaşlığın böyle şeye giriyor.
<laughs> Temel şeylerinden birisi gibi gözüküyor yani aynen.
Temel şeylerinden birisi. Evet. Ev alacağın zaman, araba alacağın zaman, kredi çekeceğin zaman faiz oranları kredi notuna göre belli oluyor. Kredi notunla ilgili de video yapmıştım. Yani başlığını hatırlamıyorum şu anda.
Hı hı.
Gerekirse bununla ilgili bir tane daha video çekeriz. Çünkü e, belli şeyler yaşadık bununla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Deneyimler yaşadık.
Nasıl düşüyor?
Hatalar yaptık.
Evet.
E, bundan da bahsederiz sizlere.
Evet, videomuz bu kadar olsun abi.
Tabii ki.
Çok da uzatmayalım.
Teşekkürler sana.
Çok sağ olun. Umarım beğenirsiniz.
Umarım.
Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.
Görüşmek üzere.